Öncelikle herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte benim için değeri en çok olan arkadaşlarımı gösteriyorum. Yani onları çok seviyorum. Onlara kalp yolluyorum. Girelim önce. Bazı beni kıskandıranlar olmuş arkadaşlar ama onları pek, pek takmıyorum. İlk olarak arkadaşlar şimdi kanalı bulup geliyorum. Kanalları yani. İlk olarak bu. Daha dün tanıştık ve çok seviyorum. Arkadaşlar hep bir sürü videosuna baktım. Bence değeri çok büyük. Ve isimlerimizi de o Rozan'la ben Rukiyyenin olan yaptık. O kadar yakınız. Şimdi ikinci kankama geçelim. İkincisi bu. Bunu arkadaşımla çok seviyorum. Arkadaşlarımın çoğu Ceren Yıldız fanı. Ve bana abone oldum. Birkaç videosuna baktım. Daha çünkü yeni tanıştık. Üçüncüsü. Arkadaşlar <clears throat> Eslem. Eslem'i çok seviyorum. Buradan sana da sevgilerimi yolluyorum. Seni çok seviyorum. En değerli kankalarımdan. C ismi Deniz. Bu kankamı da bayağı bayılıyorum. Çok izliyorum. Ona selamlarımı burada öpücüklerimi yolluyorum. Çok değerlisin.
Bir şey söylemiyor da sinirden dolayı sana küsmüş olabilir mi?
Bakın şöyle benim bir tane de kanka var. C ismi Yıldız Ama şimdi onu bulamadım kanalını. Ama o da benim kanka. Buradan göstereyim. Koymadiklarim varsa yorumlara yazın. İkinci videoda onları da koyacağım. Bye bye.